Koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirler çerçevesinde Düzce'de devletten yardım alan vatandaşlar paralarını alabilmek için P T T şubelerine akın etti. Sosyal mesafe gibi koruyucu tedbirleri aldırmayan vatandaşların oluşturduğu izdiham nedeniyle koronavirüs salgının artması ihtimaline karşı P T T şubeleri ise geçici olarak kapatıldı. Yardım parasını almak isteyen vatandaşlara ise yardımları emniyet güçleri ve postacılar tarafından ihtiyaç sahiplerinin evlerinde ödenmeye başladı. Bu kapsamda Düzce'de ihtiyaç yardımı alan üç bin iki yüz aileye yardım paraları polis, mahalle bekçisi ve postacıdan oluşan komisyonlar tarafından dağıtıldı.
Gel gel alırsın gel. Gel gel alırsın gel. Merhabalar. İyi günler. Ödememiz var sizlere.
Şevki eşi yok değil mi?
Kimliklerinizi alabilir miyiz rica etsem?
Yardım paralarını dağıtmak için P T T şubesi önünden hareket eden komisyonlar kapı kapı gezerek Düzce Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın belirlediği ihtiyaç sahiplerine hem devletin bağladığı aylıkları hem de koronavirüs tedbirleri çerçevesinde verilen bin T L'leri dağıttılar.
Onları ben ütüye, ütüyle basarım şimdi biraz sonra.
Eşi yok. Onlar iki yüz ya, o yüzden.
Boş ver. Boş ver.
Şimdi bir imza rica edeceğim ama.
Tamam. Sahibinden mi? Sahibini getirmeyin be yavrum. O hasta be.
Tamam, siz e, şöyle yapalım. kırk dört. Şöyle imzalayın siz.
Şimdi gözüm görmez.
İyi günler, merhabalar.
Olur mu?
Öyle tutuyorum. Evet. Tamam, olmaz. Tamam. Evet, tuttum.
Ben tekrar bir sayacağım. Daha sonra bir saniye bekleyin, tamam mı? Kontrolümüzü yapalım ya. Şuraya bir imza rica edeceğim. Tamam mı? Bir de şuraya atalım. Tamam.
Sizden bir ricamız daha var. Lütfen bu süre zarfı içerisinde zorunlu olmadığı sürece dışarı çıkmayalım.
Yok, çıkmıyor zaten, hastamız da var evde bebeğimiz.
Aynı zamanda parayı aldıktan sonra da ellerimizi yıkayalım.
Polis ve postacıyı karşısında gören bazı vatandaşlar şaşkınlık yaşarken bazı vatandaşlar ise dualar ederek mutluluklarını ekiple paylaştı. Kapıya kadar gelen yardım parasını alan bir yaşlı kadın ise çok mutlu oldum. Allah devletimizden razı olsun. Koronavirüs nedeniyle dışarı çıkamıyorum. Böyle bir olanakla ihtiyacımız olan paramız elimize kadar geldi dedi.
Polis, merhabalar, iyi günler.
Buyurunuz.
Kolay gelsin.
Nurhayat Tezcan'ım değil mi?
Evet, burası.
Nurhayat Hanım, size bir hizmet getirdik biz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Siz gelmeyin diye biz getirdik.
Kimliğinizi rica edeceğim.
Tamam, vereyim. Yani devletimize, milletimize hayırlı olsun. Ama virüsün tabii korumamızda şeyimiz var yani tabii. Evden çıkmamamızı yani.
Siz de evden çıkmıyorsunuz.
Yok, çıkmıyoruz, Allah'ımıza şükür olsun. Çocukları da çıkarmıyorum. Bir tek ihtiyacım varsa çıkabiliyorum yani. Ondan sonra ekmek almaya gidiyorum, o kadarlık yani. Başka kendim gidiyorum onda.
Siz de çağrıya uydunuz herhalde. P T T'ye gitmediniz.
Yok.
E, para eve kadar geldi. Neler söyleyeceksin bu devletin bu hizmetine?
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Şu ışığı yaksana ya.
Allah razı olsun devletimizden de, devletimizden de, milletimizden de, verenlerden de.
Olmadı.
Allah bin kere razı olsun diyeyim, ne yapayım?
Sağ ol.
Razı olsun, Allah kabul etsin.
Polis ekipleri ise vatandaşların evde kalmaları ve paralarını aldıktan sonra ellerini yıkamaları ve dezenfekte etmeleri konusunda uyarılarda bulundular. Gün boyu devam edecek yardımlarda Düzce İl Merkezi'nde üç bin iki yüz kişiye çeşitli kalemlerde yardım paraları dağıtılacak.